Kainattaki kudretin faaliyeti ve seyr-ü seyelan-ı eşya o kadar manidardır ki, o faaliyet ile Sani-i Hakim enva-ı kainatı konuşturuyor. Güya göklerin ve zeminin müteharrik mevcutları ve hareketleri onların o konuşmalarındaki kelimelerdir ve taharrük ise bir tekellümdür. Demek faaliyetten gelen harekat ve zeval bir tekellümat-ı tesbihiyedir ve kainattaki faaliyet dahi kainatın ve envaının sessizce bir konuşması ve konuşturmasıdır. Güya kainat azim bir musikayı zikriyedir. En küçük nağme en gür nağamata karışmakla haşmetli bir letafet veriyor.